Herkese selamlar. Bugün hani o okulda gördüğümüz ama aslında hayatın ta kendisi olan bir konuya dalıyoruz. Kümeler. Eğer kümelerin sadece matematikle ilgili sıkıcı bir şey olduğunu düşünüyorsanız, durun bakalım, fikrinizi tamamen değiştirecek bir yolculuğa çıkıyoruz. Hiç düşündünüz mü? Mesela şöyle en dağınık odanızı düşünün ya da zihninizdeki o binlerce düşünceyi, o karmaşayı. Bütün bu kaosun içinde acaba bir düzen olabilir mi? İşte o sorunun cevabı evet, var. Ve kümeler işte tam da bu düzenin matematiksel alfabesi. Düşünsenize, mutfaktaki o karman çorman çekmeceyi açıyorsunuz, kaşıkları bir yere, çatalları bir yere, bıçakları başka bir yere koyuyorsunuz. İşte o an farkında bile olmadan bir küme oluşturuyorsunuz. Kümeler evrendeki her şeyi böyle anlamlı gruplara ayırmamızı sağlayan sihirli bir araç aslında. Peki, yol haritamız nasıl olacak? Önce hayatın içindeki bu gizli düzene bakacağız, sonra küme nedir sorusunun matematiksel cevabını vereceğiz, birleşim ve kesişimle kümelerin gücünü göreceğiz, ardından o meşhur eşit mi, denk mi karmaşasını çözeceğiz ve son olarak her şeyi bir altın kural ile bağlayacağız. Harika! Madem bu yeni bir dil, o zaman işe alfabesinden yani en temelinden başlayalım. Küme tam olarak nedir? Gelin şu matematiksel tanıma bir bakalım. Tanımımız aslında çok basit. Küme, iyi tanımlanmış, birbirinden farklı nesneler topluluğudur. Bakın burada her şey şu sihirli kelime öbeğinde gizli. İyi tanımlanmış. Peki ama ne demek bu? Hemen bir örnekle açıklayayım. Mesela sınıfımızdaki en kısa boylu öğrenci desem, herkesin aklına tek bir kişi gelir değil mi? Çünkü bu ölçülebilir, nesnel bir şey. İşte bu bir küme belirtir. Ama Türkiye'nin en güzel şehirleri desem, hmm, işte burada işler karışır. Bana göre İzmir, size göre Trabzon, herkese göre değişir. Yani kişiden kişiye değişen, göreceli bir şey olduğu için bu bir küme belirtmez. İyi tanımlanmış olmak demek, herkes için aynı anlama gelmek demek. Bu kadar basit. Peki bu kümeleri nasıl gösteriyoruz? Üç popüler yolumuz var. Liste yöntemiyle elemanları tek tek süslü parantez içine yazarız. Venn şemasında bir yuvarlak çizip içine koyarız ya da ortak özellik yöntemiyle elemanları tek tek saymak yerine onların ortak özelliğini söyleriz. Üçü de aynı kapıya çıkar. Ve geldik o meşhur sazan anına. En dikkatli olanların bile düştüğü bir tuzak. Ekrana bakalım. A kümesinin elemanları ne? bir, süslü parantez içinde iki ve üç. Soru şu. iki bu kümenin bir elemanı mıdır? İlk bakışta evet gibi duruyor değil mi? Ama hayır, değil. Neden? Kural basit. Virgüllerin arasında ne görüyorsan eleman odur. Bizim kümemizde iki diye bir eleman yok. Süslü parantez içindeki iki, yani şu işaret içindeki iki, yani süslü A'nın elemanı var. Bu ince ayrım inanın her şeyi değiştiriyor.
Tamamdır, kümelerin ne olduğunu anladık, nasıl yazıldığını da gördük. Ee, şimdi ne yapacağız bunlarla? İşte şimdi işin eğlenceli kısmına, kümelerin süper güçlerini keşfetmeye başlıyoruz. Birleşim ve kesişim. İlk süper gücümüz birleşim. Şu U'ya benzeyen sembol. Birleşimin olayı ne? İki kümeyi alıyor ve içindeki bütün elemanları ama aynı olanları sadece bir kere yazarak büyük bir torbaya atıyor. Yani mantıktaki veya gibi. A kümesinde olanlar veya B kümesinde olanlar hepsi bizimdir. Gözünüzde iki yuvarlağın tamamen birleştiğini canlandırın, olay bu. İkinci süper gücümüz ise kesişim. Bu da ters U gibi. Kesişim daha seçici. O, iki kümenin sadece ve sadece ortak elemanlarıyla ilgileniyor. Yani mantıktaki V gibi. Hem A'da hem de B'de olanları bulup ortaya çıkarıyor. Venn şemasında o iki yuvarlağın kesiştiği, üst üste bindiği küçücük alan var ya, işte tam orası. Ve şimdi geldik en çok kafa karıştıran, en çok hata yapılan o meşhur ikiliye. Eşit küme mi, denk küme mi? Bu ikisi arasındaki farkı anladığınız an, kümelerle ilgili çok büyük bir adıma atmış olacaksınız. Hazırsanız bu konuyu sonsuza dek kapatıyoruz. Eşit kümeler ikiz kardeşler gibidir. Elemanları birebir, tıpatıp aynı olmalı. Yani A kümesinde bir, iki, üç varsa B kümesinde de bir, iki, üç olmak zorunda. Elemanların sırası değişebilir, sorun değil ama içerik, yani elemanların kendisi yüzde yüz aynı olmalı. Eşitlikte önemli olan içerik. Denk kümelerse onlar ikiz değil de aynı sayıda arkadaşa sahip iki farklı grup gibi. Elemanların ne olduğuyla hiç ilgilenmezler. Onlar için tek önemli şey sayılarıdır. Mesela bir kümede kedi, köpek, kuş var, diğerinde de bir, iki, üç. Elemanlar tamamen farklı ama ikisinde de üç tane eleman olduğu için bu kümeler birbirine denktir. Denklikte önemli olan miktar. İşte şimdi bu tabloya bir bakın. Bu her şeyi kristal netliğinde özetliyor. O aha anı işte tam burası. Özetin özeti şu. Eşitlik elemanların içeriğine yani niteliğine bakar. Denklik ise elemanların sayısına yani niceliğine bakar. Biri ne var diye sorar, diğeri kaç tane var diye. Peki tüm bu bilgiyi tek bir cümlede özetleyebilir miyiz? Elbette. İşte şimdi o her şeyi birleştiren unutulmaz altın kural geliyor. Ve o altın kural şu: her eşit küme aynı zamanda denktir ama her denk küme eşit olmak zorunda değildir. Şöyle bir düşünelim, mantıklı değil mi? İki kümenin elemanları zaten tıpatıp aynıysa e sayıları da tabii ki aynı olur. Yani eşit olan denklik şartını zaten sağlıyor. Ama sadece sayıları aynı olan iki kümenin içindeki elemanlar bambaşka olabilir. İşte bu yüzden her denk küme eşit değildir. Bu kuralı aklınıza yazdığınızda asla karıştırmazsınız.
Böylece en baştaki sorumuza geri dönmüş olduk. O karmaşanın içindeki düzeni bulduk. Dağınık bir çekmeceyle başladığımız yolculuk bizi matematiğin en temel yapı taşlarından birine getirdi. Artık etrafımızdaki dünyayı, fikirleri, her şeyi daha düzenli görmek, onları sınıflandırmak için yepyeni bir dile sahibiz. Peki, şimdi sıra sizde. Şöyle bir durup düşünün, telefonunuzdaki uygulamalardan, takip ettiğiniz dizilere, hatta arkadaş gruplarınıza kadar. Siz günlük hayatta başka nerelerde kümelerle karşılaşıyorsunuz? Bir kere bu gözle bakmaya başladığınızda inanın bana onları her yerde fark edeceksiniz.